Sesli yazılar. Tarihin sayfalarını aralıyoruz. Soru şu. 17 Nisan 1909'da Saimbeyli'de ne oldu? Tahsildar Osman kimdir? Yorumluyoruz. 17 Nisan 1909'da Saimbeyli'de Osmanlı mülazımı Yüzbaşı Teber Efendi şehit edildi. Aynı gün 28 Türk daha Ermeni terör örgütü tarafından Saimbeyli'de öldürüldü. Yüzbaşı Teber Efendi'nin şehit edildiğinde yanında olan kişi Yazıcıoğlu Osman Efendi'dir. Osman Efendi tahsildardır. O Yüzbaşı Teber Efendi ile birlikte Tufanbeyli'den gelmektedir. O zaman Tufanbeyli Saimbeyli'ye bağlı nahiyedir. Tahsildar Osman Efendi vergilerini topladı ve Yüzbaşı Teber Efendi ile birlikte Saimbeyli'ye dönüyorlardı. Onlara Ermeniler pusu kurdu ve silahla taradılar. Yüzbaşı Teber Efendi şehit oldu. Osman Efendi silahlı saldırıda çeşitli yerlerinden yaralandı. Kurşunlardan birisi Osman Efendi'nin gözüne isabet etti. Osman Efendi o can havliyle kendisini şimdi adına Şağlağan denen yerde Opruk Deresi'ne attı. Karların erimesiyle coşan Opruk Deresi Osman Efendi'yi aldı götürdü. Osman Efendi ilerideki köprünün yanından sudan çıkmaya başardı. Askeri kışlaya yakın olan mezarlığa saklandı. Osman Efendi'yi bu defada mezarlıkta buldular. Ve Kalısoğlu Mihran, Acemoğlu Arşak, Abrahamoğlu Kelhacı, Ölmesekoğlu Hacı Minas ve Vasilioğlu Hacı Bedros yaralı vaziyette buldukları Tahsildar Osman Efendi'yi çok kötü dövdüler. Üzerinde bulunan bütün devlete ait paraları gasp ettiler. Osman Efendi ölmedi. Tahsildar Osman'ın bir gözü kör oldu. Ondan sonra onun adı Kör Osman kaldı. Osman Efendi'yi kör edenler mahkemede yargılandı. Cezalar aldılar. Ama ne yazık ki vatan işgal edildi. Hepsi çıktı. Yeni cinayetler işlediler. Peki Osman Efendi kimdi? O Osman Efendi bir süre önce Saimbeyli'de vefat eden Mehmet ve İbrahim Yazıcıoğlu kardeşlerin babasıydı. İşin en acı yanı nedir biliyor musunuz? Gençler bunu bilmiyorlardı. Yaşanan hikayeleri 100 yıl sonra anlatmak, kaleme almak bize düştü. Mekanları cennet olsun.